Gitmem gerekiyor. İşim var ya. Ay, yoruldum da ya. Ha? Sen de kimsin? Benim adım Dog Day. En son Smiling Critters'lardan biriyim. Ondan dolayı Catnap beni bu hale getirdi. Diğer Smiling Critters'ların ne olduğunu bilmiyorum ama ben hayattaysam onlar da hayattadır. Deney 1006'ya böyle saygı duyuyor Catnap. Niye duyuyor ben de bilmiyorum. Niye duyduğunu hiç kimse bilmiyor. Belki ben biliyorum. O zaman anlat. Şaka yaptım, bilmiyorum. O zaman ne konuşuyorum lan? Ha, bir şeyler geliyor. Olamaz. Minik Smiling Critters'lardan Dog Day'lerin benim içime girecek. Ha, hayır hayır, olamaz. Gireceğim. Aa! Seni yiyeceğim. Seni öldüreceğim. Ha? Vıt. Sonunda bu kapandı. Şükür. Biraz dalga geçeyim. Nanik nanik yakalayamaz ki. İçindekiler de acayip canavarmış ha. Her neyse. Beni bir daha kimse yakalayamaz ki. Nanik nanik Dog Day'di. Eğlendi. Nanik nanik. Yakalayamaz ki. Nanik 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 nanik. Nanik nanik. Yakalayamaz ki. Nanik nanik. Yakalayamaz ki. Hı?
Ha, nereye düştüm ben? Neresi burası ya?
İngilizce sözlük.
Ne yapacağım ben? Ya birisi beni çıkarsın. Ya of.
İngiliz.
Ha ha ha. Ben seni buraya soktum küçük adam. Beni ne yapacağım? Bırak beni. Niye bırakıyormuşum? Bırak işte, sana bir zararım yok. Tabi tabi. Sana inanana da başlarım ben ya. Neyse, sen burada sonsuza kadar kalacaksın. Ha ha ha. Ben gidiyorum. Buradan bir şekilde çıkmam lazım. Bir dakika, şu yukarıdaki tahta değil mi? Buraya Kırmayı başardım. Umarım Catnap sesi duymamıştır. Duysa zaten yanıma bir şey çağırırdı. Eyvah, duymuş. Ben Huggy Wuggy. Birinci bölümde çıkanım ben. Ha? Nereye kayboldu ya? Benlik işte bu. Gideyim. Nereye gitti ya? Allah Allah. Neyse ben gideyim. Whee! Sonunda gitti.
Mr.
Bunları da
Catnap'in gizli fabrikası.
Catnap'in gizli fabrikasına gelmişti. Bu ne? Bu da neyin nesi böyle? Ha, evet. Aa! Aa! Kaç hemen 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 koşmam gerekiyor. O neydi öyle? Üstüme atladı ama yok oldu şükür. Ah! Birisi beni sildi ya. Oyun yapımcısı. YouTuber.
Hayır.
Hah, gidiyorum. Gidiyorum, koş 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 koş. O neydi ya öyle, ödümü patlattı.
Bu ne ya, yardım minik Huggy Wuggy oyuncağı. Ama çok ama çok tatlı. Ha, bu ne? Bu ne, kafayı yemiş bu oyuncakta. Bu oyuncakta. Ah. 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 Al sana. Huggy Wuggy'yi öldürmeyi başardım. Minik Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy'ye baksam ya. Adı ne?
Efe sen, Efe videoda olduğumu biliyorsun.
Ama video ben de bakayım.
Efe ama şu anda uğraşıyorum. Huggy Wuggy'yi de yendim. Oh be. Buradaki her şey kafayı yemiş olamaz yani. Öyle değil mi? Her neyse gideyim ben. Bunlar da acayip korkunçlaşmış bu. Bu dünyaya ne olmuş böyle ya? Umarım Catnap'le yine karşılaşmam. Umarım. Orada bir şey var. Şimdi ayvayı yedin. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben mi? <laughs> Bir şey yaptım yok. Sadece uykunuz gelmiş. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ah, nereye düştüm ya? Şurada televizyon var. Bu televizyon acaba ne işe yarıyor? Huggy Wuggy'den bahsediyor. Ne? Aa! Ve bir videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olur musunuz? Güle güle.